Herkese merhaba arkadaşlar. Minyatür Gül Kraliçesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz. Bugün sizlere şu çıtır çıtır gördüğünüz çiçeklerin anlatımını yapacağım. Model çok tatlı. Bebeklerin yüz örtüsü için düşündüm ben. Siz başka şeylere de uyarlayabilirsiniz. Kendinize de yapabilirsiniz. Ne isterseniz, canınız ne isterse yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, öncelikle şöyle iplerimi tanıtayım ama İp no'larını e, maalesef makas koyduğum için hepsi yırtılmış. <laughs> iki yüz altmış yedinin bir ton açığı yeşilim. beş yüz bir krem ipim bu da arkadaşlar. beş yüz bir nolu. Açık pembem yetmiş üç. Şöyle yedi yüz elli bir sarı. Limon, e, civciv sarısı, limon diyorum. Civciv sarısı e, iplerim burada hazır arkadaşlar. Şimdi e, yine yeşil ipi geçirdim. Şuradan bitirdim yerden başlıyorum. Model çok kolay. Çok tatlı, çok beğeneceğiniz, neredeyse üzerinde durursanız günde bir tarafını bitireceğiniz bir model arkadaşlar. Şimdi hemen yanındaki zürafaya minik bir zürafa yapıyorum. İçine giriyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Küçük. Evet. İpimi alıp başa geliyorum. Hemen başa geldiğimde bir tane şöyle minik bir tırnak bırakıyorum. Şöyle minik bir tane zürafa bırakıyorum. Yandakine giriyorum. Aynı yere bir tane daha zürafa yapıyorum. Sayım üç oldu şöyle, şu şekilde. Bir değil ikincisine, kenardakine bırakıyorum. İkincisine giriyorum. Yine aynı şekilde bir tane minik bir tırnak bırakıyorum kenarda. Yine baştakine giriyorum. Bir tane böyle arttırarak en baştan sürekli sayımı üç yapıyorum bakın. Şimdi tekrar kenardakini bırakıyorum, ortadakine giriyorum.
Aynı işlemi tekrar devam ettiriyorum arkadaşlar. üç tane olana kadar bakın bir, iki, üç tane oldu. Şimdi tekrar şöyle geliyorum. Şimdi üste çıkıyorum. Şu şekilde bitiriyorum. Şöyle gelişi güzel. Arada iki, üç, dört, yani ipiniz nasıl düzgün duracaksa, mesela benimki şurada düzgün duracak. Orayı saymıyorum ben. Yani göz kararı yapıyorum. Siz sayabilirsiniz. Çünkü zürafalarım çok minik, sayamadım. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle dik durması önemli. Bu şekilde böyle devam ediyorum. Yine aynı işlemi bunun üzerine yapıp bu şekilde gidiyorum. Şimdi arkadaşlar krem ipimi alıyorum. Şimdi krem ipimi aldım arkadaşlar. Şu gördüğünüz direkt şuraya şöyle ipimi sabitliyorum. beş adet minik minik pırpırlar yapıyorum. Şu boy güzel. iki, üç, dört, beş. Şu şekilde beş tane pırpır yaptım. İpimi kesiyorum. Pembe ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle krem ipimin üzerine, ipim ne kadar uzunmuş ya Rabbim. Daha bitmiyor. <laughs> Şu şekilde ipimi sabitliyorum. Minik bir tane, küçücük ama nokta kadar küçücük böyle bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi geri dönüyorum. Şu şekilde. Tekrar bu tarafa dönüyorum. Hemen yandakine geçiş yapıyorum. Minicik minicik bir zürafa.
Şu şekilde komple hepsini beş tanesini de bu şekilde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde bitirdim. Şöyle kıvırıyorum hemen şu şekilde. Şöyle katlıyorum. Şöyle beyaz yerinden iki beyazı birleştirip şöyle düğüm yapıyorum. Şöyle kesiyorum makasımla. Çiçeğimin içini açıp düzeltiyorum. Şu şekilde. Bakın çok tatlı oldu. Şimdi sarısını tohumunu koyacağız. Sarı ipimiz hazır, şu şekilde iğneye taktım. Şöyle parmağımda doluyorum. Şöyle durduruyorum. Şöyle iğnemi geçiriyorum. Şöyle tutarken beş tane doluyorum. Şöyle ipimi biraz çekeyim de dolaşmasın diye. Şu şekilde şimdi beş tane doluyorum. Şöyle tutarken bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle iğnemi alıyorum, asılıyorum ama çok hızlı değil, yavaş. Çünkü şöyle şurayı top haline getirmek istiyorum. Çok hızlı asılırsanız düz olur, dik olur. Şimdi ben top haline getirmek istiyorum. O yüzden şöyle tam yavaşça bakın. Burası püf noktası. Evet, şimdi oldu. Şimdi bu kuyruktaki ipi de asılıyorum. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu kuyruktaki kısa ipi kesiyorum. Bu ipi kesiyorum. Tam ucundan kesiyorum. Çakmağımla da şöyle sökülmemesi için çok az bir şey, şöyle şu kadar yeterli. Eritiyorum. Bu düğüm hem çözülmüyor hem böyle tam benim çiçeklerime göre minik minik bir tohum oluştu. Şu beyazın en ortasından kıvırdığım yerden şuradan şöyle e, tabi sarının öbür tarafını iğneye taktım bu arada, onu da söyleyeyim. Zaten iğnedeydi. Kısa tarafını kesmiştik. Şimdi şöyle tam sarı, e, beyazın ortasından geçiriyorum. Şu şekilde. Evet. Şöyle iğnemle biraz kakalıyorum şu tarafa. İpi kırmaya çalışıyorum. Heh, ortalansın diye. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi arkasını döndürüp şöyle görmeniz için beyazın dibinden şöyle sarı ipimi sabitliyorum. Şöyle düğüm yapıyorum.
Sarı ipimi kesiyorum. Makasla da, pardon, çakmakla da şöyle yakıyorum. Çözülmesin diye. Şöyle açıyorum. İşte bu kadar. Bakın ne kadar minnoş çiçek oldu. Çok tatlı oldu. Ben o kadar sevdim ki. Bundan broş da yapacağım arkadaşlar. Onu da anlatırım. Çekimini yaparım inşallah. Modelimiz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada ben bunu ütülemedim. Siz yeşilini yapın, ütüleyin. Ondan sonra çiçeklerine başlayın. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.